Rusların hegemonyasındaki bir spor dalında tüm zamanların en büyüğü dendi mi adı en çok zikredilen isim bir Amerikalı. Dahilikle delilik arasındaki ince çizginin kaybolduğu hayat hikayesiyle meşhur Bobby Fischer. Fischer'ın satranç sporunun ilk süperstarı olması, 20 yıla yakın bir süre sırra kadem basması ve arkasından gelen kötü şöhrete bakacağız bu hafta. Hoş geldiniz. Ünlü ressam Leroy Neiman satranç maçı izlemenin çimlerin büyümesini izlemekten çok da farklı olmadığını düşünüyor. Ta ki Fischer ile Spassky arasındaki unvan maçına dek. Bu maçı Ali Frazier kapışmasına benzetiyor ve tahmininden çok daha fazla heyecan duyduğunu itiraf ediyor. Bobby Fischer Against the World yani Bobby Fischer Dünyaya Karşı isimli belgesel şayet varsa satranç sporu ile ilgili peşin hükümleri yıkıyor. Görünürde dahilikten deliliğe savrulmuş bir insanın hikayesini naklederken satranç üzerine yapılmış belki de en doyurucu ve özendirici anlatı olup çıkıyor. Bunu da hikayenin olanca acılığına rağmen başarıyor. Bobby Fischer tarihin bir noktasında dünyanın en ünlü insanı olmuş bir isim. Öldüğünde ise yanında, yakınında tek bir kişi bile yok. Mirası ortada kalmış, yapayalnız, dışlanmış bir adam. İşte bu belgesel bir insanın nasıl olup da bu denli gözden düşebileceğine odaklanıyor. Başta hayranlık uyandırıyor, sonra şaşkına çeviriyor ve en sonunda acıma hissiyle baş başa bırakıyor. Öyle bir dram ki konulu filmlere taş çıkartacak bir heybetle yüreğe oturuyor. İlk bölümde 6 yaşından itibaren obsesif bir satranç oyuncusuna dönüşen ve henüz 14 yaşında ABD şampiyonu olan 180 IQ'lu bir çocuğu izliyoruz. İkinci bölümde artık 29 yaşındaki genç adamın Boris Spassky'yi yenmesi ve dünya şampiyonu olması anlatılıyor. Üçüncü bölümde ise şöhretin şeysini bile istemeyen ve bu kadar büyük bir başarıyla ne yapacağını bilemeyen bir insanın adım adım delirme hikayesi sahne alıyor. Akranları top oynar, bisiklete biner yahut çizgi film izlerken sadece ve sadece satrançla ilgilenen babasız büyümüş bir çocuk Fischer. Hayatını politikaya adamış aktivist bir annesi var ki onu da bulabilene aşk olsun. Ya savaş karşıtı bir eylemde ya nükleer silah protestosunda ya da polis sorgusunda. Sevgi ve ilgiden tümüyle mahrum büyüyen Fischer, güneş sistemindeki atom sayısı kadar olasılığın olduğu satranç oyununun içine hapsoluyor ve ileride yakalanacağı akıl hastalığının da temelleri böylelikle atılmış oluyor. Bir Super Bowl maçı kadar ilgi toplayan ve insanların meydanlara kurulan dev ekranlardan takip ettiği Spassky maçı Fischer için sonun başlangıcı oluyor. Satrancı milyonlara sevdiren bu unutulmaz karşılaşmanın sonunda ilk kez bir Amerikalı dünya şampiyonluğuna ulaşıyor.
Soğuk Savaş'ın en sıcak döneminde hem de satranca inanılmaz bir yatırım yapan Sovyet geleneğini alt ederek gelen şampiyonluğun Fischer'ın taşıyabileceğinden çok daha ağır bir yük olduğu kısa zamanda anlaşılıyor. Fischer 3 yıl kadar rekabetten uzak duruyor. Neden sonra maçla ilgili talepleri yerine getirilmediği gerekçesiyle gençliğinin baharındaki Anatoly Karpov'a karşı unvanını savunmayı reddedip şampiyonluğu yitiriyor. Sonrasında tam 17 yıl boyunca gözden kayboluyor. 1992 yılında berduş kılığında ortaya çıkıyor ve 3,5 milyon dolar karşılığında Spassky ile yeniden karşılaşmayı kabul ediyor. Kazanıyor da. Fakat maç Birleşmiş Milletler yaptırımlarına aykırı şekilde Yugoslavya'da gerçekleştiği için siyasi suçlu durumuna düşüyor ve ömrünün kalanını sürgünde geçiriyor. Yahudi bir anne babanın evladı olmasına karşın antisemitizm hastalığına yakalanıyor. İkiz kuleler yıkılırken attığı zafer çığlıklarıyla tüm dünyada şok etkisi yaratıyor. Her gün biraz daha paranoyanın esiri olup sevgisizliği ve huysuzluğuyla yanında yakınında kim kalmışsa kaçırıyor. Bobby Fischer belgeselimiz Anthony Sadie, Larry Evans, Sam Sloan, Susan Polgar, Garry Kasparov ve Asa Hoffman gibi satrancın dev isimlerinin samimi röportajlarıyla katmanlanıyor. Efsane diplomat Henry Kissinger'ın yorumları ve Fischer'a en çok yaklaşabilmiş insanlardan kişisel fotoğrafçısı Harry Benson'ın fotoğraflarıyla anlam kazanıyor. Yönetmen Liz Garbus ortaya çıkardığı arşiv görüntülerle etkileyici ve bir o kadar da sürükleyici bir belgesele imza atıyor. Yalnızca 90 dakikada Bobby Fischer gibi anlaşılması güç bir karakterden gayet ayrıntılı ve inandırıcı bir portre çıkarıyor. Satranç tahtası 64 kareden oluşuyor. Kaderin cilvesine bakın ki her kareye bir yıl gelecek şekilde 64 yaşında aramızdan ayrılan Bobby Fischer'ın acıklı hikayesi görülmeyi sonuna dek hak ediyor.
Well, Spassky is waiting.
Right, and waiting and wondering whether Bobby will show or not show. And there's absolutely dead silence in the hall.
Spassky is pacing, he's nervous, and
Wait, here comes Fischer coming on the stage saying that he was caught in traffic. And I think Spassky is visibly relieved.
also perhaps pained.
Bobby Fischer 14 yaşında ABD satranç şampiyonluğuna ulaşarak ustalığa terfi etti. Aynı yıl Dünya Satranç Federasyonu tarafından Grandmaster ilan edildi ve o güne dek bu unvana hak kazanan en genç isim oldu. Fischer'ın adı çoğu kez 1800'lü yılların en yetenekli satranç oyuncusu kabul edilen ve satrançtan çok erken yaşta kopup paranoid şizofreni hastalığının pençesine düşen Paul Morphy ile yan yana anılıyor. Satranç ilk olarak M.Ö. 6. yüzyılda Doğu Hindistan'da ortaya çıktı. Başta Chaturanga adıyla bilinen oyun 10. yüzyıla gelindiğinde tüm Asya, Orta Doğu ve Avrupa'ya yayılmıştı. Oyunun kuralları ve dizilişler zaman içinde pek çok değişiklik gösterse de 19. yüzyılda bugünkü halini aldı. 2013'ten bu yana dünya şampiyonu olan günümüz satrancının bir numarası Magnus Carlsen, The Telegraph'a verdiği bir söyleşide eski efsanelerden Mikhail Tal'ı zorlanmadan, Bobby Fischer'ı ise biraz zorlanarak da olsa yenebileceğini iddia etti. Bobby Fischer'ı daha yakından tanımak isterseniz 1993 tarihli Searching for Bobby Fischer ve 2014 tarihli Pawn Sacrifice isimli Hollywood yapımlarına göz atabilirsiniz. Satranç sporu üzerine 1925 yılından miras Chess Fever isimli şaheser kısa filmi ve 2003 yapımı Game Over, Kasparov and the Machine isimli belgeseli izleme listenize alabilirsiniz. Yönetmenimiz Liz Garbus'un bir başka dehayı, büyük müzisyen Nina Simone'u başarıyla perdeye taşıdığı Netflix belgeseli What Happened Miss Simone'u da kaçırmayın. Bir sonraki bölümde kişisel takıntılarımdan olan bir belgesel anlatmayı hedefliyorum. Yorumlarınızı da heyecanla okumayı sürdürüyorum. Yeniden görüşene dek hoşça kalın.